Hop, ha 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 ha. İşte Çağla'nın Ela'nın evine geldim. Bu sefer de beni karşılarında gördüklerinde çok şaşıracaklar. Hmm, acaba ne yapsak bugün Çağla'nın Ela'nın evinde? Arkadaşlar, sizin bir fikriniz var mı? Bugün Çağla'nın Ela'nın evinde ne yapalım? Şöyle bir gezelim bakalım neler varmış. Hop, ahoy, düşüyordum arkadaşlar dans edeceğim diye. Aa, Serra'nın bisikleti burada. O küçük kızın bisikleti. Biraz bisiklet binelim mi ne dersiniz? Bence çok eğlenceli olur. Hop, çok güzel bir bisikletmiş. Neyse neyse devam edelim. Ben biraz daha gezeyim bakayım neler varmış burada. Bu şapşal kızlar da hala uyuyorlar. Benim geldiğimi fark etmediler bile. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Bir ev turu yapalım Çağla'nın Ela'nın evinde. Şöyle bakalım bakalım başka neler varmış. Ay eyvah. Orada babalar uyuyor. Aman aman oraya gitmeyeyim. Sessiz olayım. Ben Çağla'nın Ela'nın yanına geri döneyim. Hadi gelin arkadaşlar gelin. Babalar uyanmadan Çağla'nın Ela'nın evine geri dönelim. Odalarına geldik. Şşş, sessiz olun. Sakın söylemeyin benim geldiğimi. Hadi onları uyandıralım mı? Gelin arkadaşlar onları uyandıralım. Çağla, Ela. Çağla, Ela. Ben geldim. Tung tung sahur evinizde. Merhaba. Tung tung sahur mu? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videonuzda Çağla Ela'nın yanında Tung Tung Sahur da var. Beni özlemiş miydiniz? Evet. Ne kadar özlediniz?
Şu salıncak kadar.
Şu salıncak kadar mı? Ha ha ha. Kızlar, yalnız size bir haberim var. Ben bu sefer, ben bu sefer sizin yanınıza neden geldim biliyor musunuz? Kötü bir şey için değil. Kötü bir şey için gelmedim tabii ki. İyi bir şey için geldim.
Ne ya?
Bugün sizinle benim özel oyunumu oynayacağız. Hazır olun. Evet, hadi kalkın ayağa. Kalkın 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 bakalım. Aynı benim gibi işte bakın. Bu şekilde. Böyle evet, çok güzel oluyor. Bu size benim yeni oyunum arkadaşlar. Bakın. Hop, bir arada şöyle yapmanız gerekiyor. Evet, aynen böyle çok güzel oluyor. Nasıl ama? Gayet iyi gidiyorsunuz. Cesur, eyvah. Anneniz geliyor sanırım. Sizi arıyor. Ben gidiyorum, bizi yolum. Ben gidiyorum, ben gidiyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.
Çağla Ela ne yapıyorsunuz? Aa, yeni halk oyunları gösteriniz falan mı var sizin? Çağla Ela. Ne yapıyorsunuz anneciğim? Bu hareketler ne hareketleri böyle?
Aa, çocuklar beni duymuyor. Çağla, Ela. İyi misiniz?
Tung tung sahur.
Tung tung sahur mu? Ne alaka?
Tung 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 sahura.
Aa, bu çocuklar tung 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 sahur diyorlar arkadaşlar.
Tung tung sahur.
Ya ben video çekmek için gelmiştim yanınıza.
Tung tung sahur.
Siz ne yapıyorsunuz böyle? Halk oyunları gösterinizse eğer sakın göstermeyin. Çünkü arkadaşlara sürpriz olacak diğer videoda. Aa, hala bunlar hareketler yapıyorlar.
Tung tung sahur.
Kızım siz iyi misiniz? Yine kim geldi kim gitti bu eve? Hadi söyleyin bana.
Tung tung sahur.
Tung tung sahur geldi değil mi? Kim çağırdı? Hanginiz çağırdı, bana doğruyu söyleyin.
Kendisi geldi.
Kendisi mi geldi?
Biz uyuyorken o kendisi geldi.
Hii.
Biz çağırmadık. Tung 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 tung.
Eyvah. Arkadaşlar Tung Tung Sahur yine çocuklarıma bir şey yapmış benim. Bunlar ne hale gelmişler böyle. Hemen güvenlik kameralarından bakmam gerekiyor çocukların olduğuna.
Hayır.
Neden?
Asla.
Siz çağırdınız çünkü değil mi?
Hayır. Asla.
Bana şaka yapıyorsunuz.
Hayır. Hayır.
O yüzden bakma diyorsunuz.
Kendisi geldi.
Aa, kızım kendisi gelmemişti.
Baltayla vururum bak.
Ne baltası, elinde sopa bile yok senin, Allah Allah şapşal şey. Serra, Tung Tung Sahur geldi diyorlar. Sen gördün mü?
Hayır.
Bakın çocuk görmedim diyor. Siz beni kandırıyorsunuz.
Ya gördük.
Hayır hayır. Ben şimdi bakacağım bakın kameralardan.
Bak.
Bakın siz. Ne yapıyorsun Serra Ela'cığım? Eline balta mı uyduruyorsun Ela'cığım?
Sopa.
Sopa mı uyduruyorsun?
Sopa.
Ya gelin oturun şuraya ya. Dersleriniz bitti mi sizin?
Evet. Hı hı.
Senin haftalık föyün vardı. Bir de Türkçe ödevin vardı. Senin de haftalık ödevin vardı, değil mi?
Evet. İki fotokopi, bir yaprak test, bir de başka da yoktu. Özet vardı.
Tamam. O yüzden böyle karakterlerle oyun oynamayı bırakıp böyle olağanüstü şeyler düşünmeyi bırakın.
Ama anne, anne, anne.
Efendim annem.
Ama
Sahur. Tung.
ama bayıldı tabii ki de arabayı.
Tung. Sahur. Tung. Sahur.
Balerina Cappuccino olabilir mi? Hii, Balerina Cappuccino geçen sefer gelmişti bizim evimize anneciğim. Şimdi Tung Tung Sahur geldi diyor Çağla ile Ela.
Ama anne uçan şey demişti. Bana tabii ki de demişti uçan değil diye.
Yok anneciğim. Yok hayır hayır Tung Tung Sahur geldi diyorlar.
Ama bir şey bir şey söylüyordu ama anne.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu Tung Tung Sahur. Eyvah telefon düştü. <laughs> Peki bir şey söyleyeceğim. Bu sesler ne? Bir sesler geliyor dışarıdan. O ne? O ses neydi? Duydunuz mu siz de sesi?
Duyduk.
Telefonunuz nerede?
Benimki yanımda değil.
Bir sesler geliyor ama.
Anne. Ya tutursa o telefonlarımızı aldıysa?
Tung Tung Sahur telefonlarınızı almaz da Tung Tung Sahur sizi aradı mı bugün?
Hayır.
Aramadı. Kendisi geldi. Ben mi bakayım?
Aramadan mı geldi? O zaman hala evin içinde kesin. Gelin bakalım. Çünkü bir sesler geliyor. Ya ben size inanmamıştım. İnanmamakla kötü etmişim gerçekten. Tamam arkadaşlar ya, biz evdeki sesi başka bir sesmiş. Tung Tung Sahur'a benzetmişiz. Bir daha sakın böyle Tung Tung Sahur'muş, balerina cappuccino'ymuş, bombardino krokodil'miş falan, tralalala tralalaraymış. Bunları aramıyorsunuz, videolarını izlemiyorsunuz, tamam mı kızlar? Yoksa evimize geliyorlar, bak başımıza iş açıyorlar, çok sıkıntılı oluyor. Anlaştık mı?
Anlaştık.
O zaman ne diyoruz arkadaşlara?
Ama ben izlemek istiyorum anne.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve tintine basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.